Ne lan bu? Ne lan bu? Abisinin amına koyayım lan.
Amına koyayım lan.
Abisinin amına koyayım lan. Oğlum erkekliğiniz biter lan. Delikanlı adam eroin içmek yakışır mı oğlum? Lan Ali bir daha bunları görürsen elini ayağını kır polise ver lan.
Hayırdır dayı, ne polisi? Ajan mıyız biz?
Bu ajanlık değil emmi. Bu adamlık emmi. Siktir gidin lan. Lan! Hayır!
Nasıl? Siz mahalleye gidin. Şu pijleri çağırın, bir zarflayın hele. Tamam.
Çağırın mı?
Ama öyle hello callo değil ha. Abi abi. Gel diyeceksin. Ne var diyeceksin. Anlat git diyeceksin. Tamam.
West Coast haritası, gettolarda yaşamak, olaylara karışıp polislerden kaçamak, ilerliyor gerilim buralarda artarak, gerekiyor yürürken dikkatli olmak. Söylüyorum sözlerimi dinle şimdi biraz beni, bahsedeceğim buralardan iyi dinle kulak kesil. Sıfır birin sokakları dar ve de sisli, gezinirken buralarda dikkat etmen gerekli. Gayrimeşru çok ama eroine geçit yok, ellerinde keleşler ve sıfır birin çocukları, kesilen o cezalarda adaletli sokakları, Sedat gibi değil burada adaletli mafyaları. Adana'da çoğunluk full dolu geziyor, bizim burada gençler aksiyonu seviyor. Gayrimeşru işlere alışman gerekiyor, ortam sağlam burada ve bu da sizi geriyor. Bir zamanlar Adana'da yaşanan o olaylar yaşanmıyor buralarda, sanma sakın senaryo. Gerçekte de geziniyor cio gibi abiler. Mahallemde vardı benim savaş gibi reisler. Sıfır birin yaşantısı aksiyon hep dorukta. Gerçekleri anlatıyor savaş özgür cio baba. Silah ile yaşayan silah ile ölür burada. Eroine bulaşanın hali ise ortada. Adana'dır burası, sokaklarda lamba çok. Bulamazsın dostum burada yanan lamba yok. Darabalar kapanır, karanlıklar çökünce tehlikeli işler başlar karanlıklar içinde. Adana'nın mahallesi tehlikenin adresi. Susmaz asla Adana'da silahların sesleri. Yaralanan insanlar ve umursamaz mafyalar. Tehlikeli sokaklarda köşe başı tutanlar. West Coast haritası, gettolarda yaşamak, olaylara karışıp polislerden kaçamak. İlerliyor gerilim buralarda artarak, gerekiyor yürürken dikkatli olmak. West Coast haritası, gettolarda yaşamak, olaylara karışıp polislerden kaçamak. İlerliyor gerilim buralarda artarak, gerekiyor yürürken dikkatli olmak. Fuck this.